Her insan faaliyetinin kendi amacı vardır. O halde kiliseye gitmenin amacı nedir? İmanımızın amacı nedir? Çünkü imanınızın sonucu olarak canlarınızın kurtuluşuna erişiyorsunuz. Kutsal Kitap, imanımızın amacının ruhlarımızın kurtuluşu olduğunu söyler. Kurtulamazsak, günahlarımızın sonucu olarak ruhlarımız cehennemde ölme tehlikesiyle karşı karşıya kalacak. Ruhlarımızın kurtuluşu, cehennemde sonsuz ölüm ve işkenceden kurtulmak ve sonsuz yaşama kavuşmak demektir. Sonsuz cehennemde işkence görmeye mahkumduk ama Tanrı bize sonsuz yaşam vaat etti. Mesih'in bize vaat ettiği budur, yani sonsuz yaşamdır. Bu nedenle imanımızın amacının sonsuz yaşam olduğunu söyleyebiliriz. O halde kurtarıcımız İsa Mesih, sonsuz yaşama sahip olmak için bize ne yapmamızı söyledi. İsa onlara şöyle dedi, size doğrusunu söyleyeyim, İnsanoğlunun bedenini yiyip kanını içmedikçe sizde yaşam olmaz. Bedenimi yiyenin, kanımı içenin sonsuz yaşamı vardır ve ben onu son günde dirilteceğim. Sonsuz yaşama sahip olmak için İsa Mesih'in bedenini yiyip kanını içmeliyiz. O halde İsa Mesih'in bedenini nasıl yiyip kanını içebiliriz? İsa yemek sırasında eline ekmek aldı, şükredip, bu sizin uğrunuza feda edilen bedenimdir. Çünkü bu benim kanımdır, günahların bağışlanması için birçokları uğruna akıtılan antlaşma kanıdır. İsa Mesih, Fısıh ekmeğinden kendi bedeni ve fısıh şarabından kendi kanı olarak bahsetti. Yeni antlaşma fısıhı tutanlar sonsuz yaşama sahipler, çünkü onlar İsa'nın bedenini yiyip kanını içenler. Bu nedenle İsa Mesih ve öğrencilerinin yaptığı gibi fısıhı tutalım. Böylece imanımızın amacı olan sonsuz yaşama sahip olabiliriz ve cennete girebiliriz.